iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, üç yüz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Gözümü hastanede açtım. Yoğun bakımdaydım. Bedenime bir sürü borular bağlanmış ve yüzümde nefes almamı sağlayan bir oksijen cihazı vardı. Karım, o zamanlar epey küçük olan oğlum ve şişman bir rahiple birlikte odaya girdi. Dış dünyadan gelen gürültüleri engellemek için pencerelerin kenarlarını tıkadım. Ama bu umduğum etkiyi yaratmadı. üç yüz bir, üç yüz iki, üç yüz üç, üç yüz dört, üç yüz beş, üç yüz altı, üç yüz yedi. Büyük bir günlük gazetede makaleler yazıyordum. Herkes akıldan dem vuruyorsa akıldan dem vuruyordum ben de. dokuz yüz on altı, dokuz yüz on yedi, dokuz yüz on sekiz, dokuz yüz yirmi, dokuz yüz yirmi bir, dokuz yüz yirmi iki, dokuz yüz yirmi üç, dokuz yüz yirmi dört, dokuz yüz yirmi beş, dokuz yüz yirmi altı, dokuz yüz yirmi yedi. Posta kutusunda hep senden bir iz aradım ama teneke kutular hep boştu. Boş kaldılar. dokuz yüz elli bir, dokuz yüz elli yedi, dokuz yüz elli sekiz, dokuz yüz elli dokuz, dokuz yüz altmış yedi, dokuz yüz altmış sekiz, dokuz yüz altmış dokuz, dokuz yüz yetmiş. Bugün tıpkı bu oyun gibi ablam da doğdu. Onun da doğum gününü kutluyorum buradan. Neredesin ablacığım? Ayaklarınıza sağlık. Çok ama çok teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığınız için. Naçizane bir isteğim olacak. Dışarıda bir not defteri var. Bu oyunun not defteri. Oraya bütün eleştirilerinizi, önerilerinizi, fikirlerinizi, kalbinizden geçenlerinizi yazmanızı isteyeceğim. İyi akşamlar diliyorum. Ayaklarınıza sağlık. Nihayet Bitti adlı tiyatro oyunumuzun Elazığ temsilini tamamladık şu anda. iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki tiyatro sezonunda seksen bir ili dolaşmayı hedefliyoruz bu oyunda. Türkiye'nin en büyük organizasyonlarından da teklifler aldık. Çok mutluyuz bu konuda. Bugün oyun böyle beş dakika önce falan bitti şu an. Hala heyecanı üzerimde. Seyircilerimiz yeni boşalttılar salonları. Bugün bir salon tıklım tıklım doluydu. Bizi yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ederiz. Nihayet bitti. on yedi Eylül'de Malatya'da, yirmi dört Eylül'de Tunceli'de, Diyarbakır'da, Bingöl'de, Expo'da, Hatay'da, Antakya'da, Mersin'de derken gezmeye devam edeceğiz. İlginiz için çok teşekkür ederiz.
İlk zamanlar bilgisayara elimi bile sürmüyordum zaten. Evime giren başkalarının, bilgisayar kullanan başkalarının evime